Herkese selamlar arkadaşlar. 26 Kasım Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Dünya Kupası devam ediyor ve Cumartesi günü Dünya Kupası oynanacak 4 tane karşılaşmanın tahminlerini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Tahminlerime geçmeden önce hemen bir skor sorusu sormak istiyorum. Fransa-Danimarka maçı var. Günün güzel maçlarından bir tanesi. Bunu da tek maç olarak değerlendireceğim. Sizleri de bu videoda tek maç olarak önereceğim. Bu maçla ilgili sizin skor tahmininiz varsa yorumlarınızı videonun yorumlar kısmına yapınız. Skoru doğru bilen bir kişiyi WhatsApp grubumuza, Dünya Kupası grubumuza alacağız. Gene bundan bir iki video önce de bir soru sormuştuk. 3 tane arkadaşımız doğru bilmişti skoru. Üçünü birden almıştık o videoya özel. Onlar da şu an grubumuzda. Zaten grupta güzel tahminlerimiz var. Sizler de gelip bu şekilde ücretsiz bir şekilde en azından grubumuza katılım hakkı elde edip bizlerle beraber tahminlerimizi değerlendirebilirsiniz. Videonun yorumlar kısmında skorlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda bu videoda güzelce bir beğeni gidiyorum. Dünya Kupası performansımız çok iyi. Özellikle çok kötü sonuçların çıktığı ve birçok kesimin gerçekten çok şikayetçi olduğu bir kupa. Haklılar da, gerçekten sürprizler de çok geldi. Zaman zaman bana göre bahis açısından büyük sürprizler çıkmasa da gene de daha çok üst tercihlerine gittiği için oyuncular maçlarda çok gol çıkmayınca çok yanıldılar. Böyle bir durumda biz WhatsApp grubumuzda çok güzel sonuçlar aldık. Şu ana kadar ilk 4 gruplarda birinci maçlar tamamlandı. 4. gün tamamlandı. 16 tane maçı tahmin verdik ve bunların 14 tanesi kazandı arkadaşlar. Gayet güzel bir bahis kazanma başarımız var burada. Ana bahislerimiz şu an ekranda gördükleriniz. Grupta nasıl paylaşım yapıyoruz? Günün 4 maçının analiz yazılarını paylaşıyoruz. 4 maçı ayrı ayrı analiz yapıyoruz. Analizimizde ana bahisimi söylüyorum. Varsa alternatif bir tercihim biraz daha yüksek bir orandan alternatif tercihlere de gidiyorum. Ve onların içerisinden kendi kuponumu oluşturup öneriyorum. Yine gruptakiler zaten saatler farklı saatlerde olduğu için maçlar tekten de alabiliyorlar, sırayla alıyorlar. Kimi zaman 4'te 4 yapıyoruz, kimi zaman 4'te 3 yaptık. İşte 4 günün ikisinde 4'te 4 yaptık, ikisinde 4'te 3 yaptık mesela. Çok güzel gidiyoruz. Yani böyle bir nasıl diyeyim facia bir Dünya Kupası'nda böyle bir başarı yakalamak bence kolay değil diye düşünüyorum. Hani buraya kadar bile çok iyi getirdik. Bundan sonrasını nasıl götürürüz bilmiyorum. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz gene yorumlar kısmında bir link olacak. O linke tıklayıp grubumuzla ilgili bilgi alabilirsiniz. Zaten kampanyalı fiyatımız var. Dünya Kupası'na özel, sadece Dünya Kupası paylaşımları için kampanyalı fiyatımızdan gelip grubumuza dahil olabilirsiniz. Ya da bu videonun yorumlar kısmına bir Fransa-Danimarka maçının skorunu tahmin ederek böyle bir hak kazanmaya şey yapabilirsiniz, başarabilirsiniz. Diyelim, dediğim gibi video beğenilerinizi rica ediyorum arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz tablo bence böyle bir turnuvada, böyle bir kupada hak ediyor. Böylece de bizi hani bilmeyen, tanımayan insanlar da görmüş olur. Yeni üyelerimiz olmuş olur. Onlar da en azından bizi takip ederler. YouTube videolarımızda elimizden geldiğince sürdürmeye çalışıyoruz. Ücretsiz Telegram grupta da paylaşım yapmak istiyorum elimden geldiğince. Sizler de bu konuda desteklerinizi esirgemezseniz, şu tabloyu yeni arkadaşlarımız görür, bizi takip ederlerse en azından hani onların para kaybetmesini azaltabiliriz. Belki onları zengin etmeyiz bu kupada ama bu kadar para kaybederlerken en azından bu şekilde günde 2 tane 3 tane bahis yakalayıp bir şekilde şey yapılabilir. Yani onları telafi edebiliriz en azından yani. Bu yüzden de sizlerden bir beğeni rica ediyorum. Buradaki süreyi de uzattığım için kusura bakmayın diyorum. Dünya Kupası tahminlerimize gidelim, geçelim. Güzel analizlerimiz var. Bakalım inşallah bu videoda 4 maçın tamamını yorum yapacağız. Hemen şunu da söyleyeyim. Bu 4 maçın tamamını vereceğim maçların İddaa oranı 4 küsür gibi bir oran yapıyor. Avrupa'da da 6 küsürlerde 7'ye yakın bir oran var. Bir de tekli maç önereceğim. Fransa-Danimarka maçının tekli tercihim olacak. Dileyenler onu tekli de alabilir. Dileyenler farklı kombinasyonlar tahminlerin içerisinden yapabilir. Tunus Avustralya maçıyla başlayalım. Şimdi Tunus ilk maçında Danimarka ile oynadı ve golsüz bir beraberlik çıktı. O maçı izledim, tamamen takip ettim. Tunus beklediğimden çok daha iyiydi. O maçta gerçekten ben korner tercihine gitmiştim o maçta. Ana bahisimiz ilk yarı Danimarka en çok korner kullanırdı ve başarılı olmuştu. İkinci yarıda Tunus gene güzel baskılar kurdu ve bolca korner çıkmıştı. O maçın kornerleri kazandırmıştı ama tabii ki Danimarka tarafına bahis alanlar kaybetmişti. Oradaki aldığı puanla şimdi Avustralya karşısında da mutlaka bir 3 puan almak isteyeceklerdir. Avustralya tabii ki Fransa maçıyla başladı ve tam olarak ölçü bir maç değil. Fransa çok kuvvetli oynadı. Ben daha önce biliyorsunuz söylemiştim. Fransa benim şampiyonluk adayım. Hatta bahislerim de var. Şampiyon olur, finale çıkar, yarı finale çıkar diye. Fransa'dan gerçekten umutluyum. Dolayısıyla orada aldığım mağlubiyeti tam net bir kriter olarak görmüyorum. Bu maçta göreceğiz. Normalde Avustralya kendi kıtasında oynadığı maçlarda biraz da maçları düşük skorlu geçer. Savunma performansı biraz daha öndeydi. Tunus özellikle çok mücadeleci bir oyun ortaya koydu Danimarka maçında. Ben burada gene Tunus'un mücadeleci bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Ve karşılaşmanın zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Zira buradan iki takımdan biri 3 puan alırsa, özellikle Fransa-Danimarka maçı da var. Orada bir Danimarka kazanamazsa orayı grup ikinciliği için son maç öncesinde biraz şanslı olacak. O yüzden atılacak bir gol bile bana göre önemli burada. Atanın kazanmak isteyeceği bir karşılaşma olur diye düşünüyorum. Çok erken bir gol çıkmazsa bu maçta ben 2.5 alt biteceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın. Toplamda 3 gol olmayacağını tahmin ediyorum. O yüzden iddiada da 1.44'lük bana göre fena olmayan bir oranı var. Avrupa'da biraz daha iyi bir oran var. 1.67'lik bir oran var. 2.5 alt benim Tunus Avustralya maçındaki tahminim olacak. Dilerseniz bu şekilde günün erken bir maçı değerlendirme altına alabilirsiniz. İkinci maçımız Polonya Suudi Arabistan karşılaşması. Bu maç cumartesi günü saat 16'da oynanacak. Tabii ki Suudi Arabistan Dünya Kupası tarihinin belki de en büyük sürprizine imza attı. Arjantin'i yendi. Üstelik ilk yarı yenik kapadığı maçta ikinci yarı attığı 2 golle yendi. Çok enteresan bir sonuç oldu orada tabii ki. Şimdi burada Polonya karşısında da ne yapıp ne edip en azından bir beraberlik almaya çalışacak. Olası bir 4 puana ulaşmaları onları gruptan çıkmaya çok yaklaştıracak gerçekten de. Bunun bilincinde müthiş bir motivasyonla oynamalarını bekliyorum ben bu maçta. Polonya'da gene Meksika karşılaşmasında izledim.
Orada golsüz beraberlik vardı. Bir de penaltı kaçırdı Polonya. Lewandowski belki de galibiyetin ucundan döndüler. Tabii ki normalde Suudi Arabistan daha iyi bir takım ama o Suudilerin Arjantin galibiyeti ve buradaki motivasyonları, muhtemel motivasyonlarını daha doğrusu göz önünde bulundurunca Polonya'nın işinin çok da kolay olmayabileceğini düşünüyorum. Karşısında ciddi bir mücadele veren, savunma yapacak bu Suudiler olacak ve Polonya burada kazanırken ya da kazanır mı ya da kazanırsa da zorlanır mı sorularını soruyorum kendime ve bu çok da kolay olmadığını düşünüyorum Polonya'nın burada 3 puan almasının. Gerçekten de net bir Suudi savunması görecek. Burada taraf bahisine girmek istemiyorum açıkçası Polonya'nın. Bunun yerine şöyle bir alternatif bir tercihe gittim ben. Sonuçta Suudiler burada bir savunmayla başlayacaklar. En azından ilk yarıyı golsüz beraberlikle bitirmeye çalışacaklar. İkinci yarıda Polonya'nın üstüne çekip kontra ataklarla skor aramaya çalışacaklar. Polonya ben burada belli bir baskı kuracağını düşünüyorum ilk yarı ve bu baskının en azından kornerler getirebileceğini düşünüyorum. Suudilerin hani çok fazla ilk yarı en azından hücumda görünmeyebileceğini tahmin ediyorum. Bu yüzden biraz daha kornerleri ilk yarıda Polonya katkılı gelmesini bekliyorum. Dolayısıyla benim buradaki ana bahisim ilk yarı en çok korner Polonya kullanır. Yani ilk yarı en çok korner ev sahibi kullanır olacak. Gayet cazip bir oranı vardı. 1.51'lik bir İddaa oranı var. Avrupa'da ise 1.70'lik bir oran var. Benim gayet hoşuma gitti. Hani bu orandan bence bu risk alınabilir. İlk yarıda Polonya'nın 2 ya da 3 korneri, en azından bir 3 korneri yakalasa Polonya, Suudiler hani en fazla 1 atar diye tahmin ediyorum. 2'ye 1, 3'e 1 gibi bir korner sayısıyla Polonya'nın ilk yarıdaki kornerleri lehine sonuçlanmasını bekliyorum ve bu maçta da bu şekilde bir tercihe gittim. Dileyenler gene bunu da kuponlarında yer verebilirler. Ve Fransa-Danimarka karşılaşmasına geçelim. Fransa biraz önce bahsettim biraz benim kupadaki favorim. Çok güzel başladılar. Mbappe çok iyi oynadı. Giroud gene müthişti. Çok güzel bir sezon geçiriyordu zaten. Fransa milli takımında da iyi başladı. Tabii ki Benzema'nın yokluğu bir soru işaretiydi ama Giroud bence oradaki soru işaretlerini giderdi diye düşünüyorum Avustralya karşısında attığı iki golle ki çok da güzel. Özellikle ikinci golü, kafa golü son derece güzeldi. Danimarka'da Tunus karşısında beklediğini bulamadı. Elinden geldiğince baskılı oynamaya çalışsa da skor üretemedi ve golsüz beraberlik aldı. Burada Fransa karşısında kazanması lazım diye düşünüyorum. Çünkü özellikle Tunus-Avustralya maçı erken bir saatte olduğu için orada Tunus mesela kazansa o maçı 4 puan, Avustralya kazansa 3 puan. Yani orada bir beraberlik çıkmazsa, özellikle bir takım 3 puan alırsa burada Danimarka kazanamazsa eğer gruptan çıkma şansı biraz zora girebilir. Bunun da bilincindedir diye düşünüyorum Danimarka. Bu yüzden de ben aslında güzel bir maç bekliyorum. Fransa da kendi oyununu oynayacaktır, kazanmaya çalışacaktır. Danimarka da burada kazanmak için belli refleks verecektir. Danimarka zaten çok fazla maçlarında korner çıkan bir takım. Fransa da gene baskılı oynadığında bu sayıları buluyor. Fransa Avustralya karşısında 8 korner kullanmıştı. Danimarka Tunus maçında 20 korner çıkmıştı. Bu kadar yüksek bir korner seviyesi vardı. Ben bu maçta güzel ve keyifli bir maç olmasını bekliyorum ve yine Kornerlerin kazandıracağını düşünüyorum burada. 8.5 korner üst baremi açık. İddaada 1.41'lik bir oran var. Bunun da Avrupa oranı 1.53, gayet de güzel bir oran. Ben bu karşılaşmada 8.5 korner üst tercihini gideceğim. Hatta bunu tekli de değerlendireceğim. Burada bir tık riski artırmak isteyenler, hani tekli alıyoruz bari biraz da oran yüksek olsun diyenler bir tane korner fazla beklerler. 9.5 korner üstüne de gidebilirler. Çift haneli bir korneri görmesini bekliyorum ben bu karşılaşmanın. Ve son günün son maçı saat 22'de Arjantin-Meksika maçı. Açıkçası benim de çok merak ettiğim bir karşılaşma. Arjantin Suudi Arabistan sürprizinin ardından burada bir refleks verebilecek mi Meksika'ya karşı? Meksika'da burada Polonya beraberliğiyle geliyor. Hani en azından burada da bir puan çıkarıp son maç Suudi Arabistan karşısında bence bir 3 puan alıp şansını denemek isteyecekler. Hani 5 puan yapayım gruptan çıkayım düşüncesinde olacaktır ama Arjantin için de hani artık bu maçın telafisi yok. Bir de Suudi maçı aslında bir rezalet, skandal Arjantin için. Bu maçta onu telafi etmeleri gerekiyor. Eğer ki burada kazanamazlarsa zaten gruptan çıkma ihtimalleri çok çok düşecek ve aynı zamanda da kamuoyu tarafından hem de kendi basınları tarafından muhtemelen ağır eleştiri alacak. Zaten Lionel Messi buraya çok büyük umutlarla gelmişti. Böyle bir grup aşamasında hayal kırıklığı yaşaması son derece felaket olur. Tabii ki Suudi maçında Arjantin iyi değildi. Hele Di Maria'yı hiç beğenmedim. Çok kötüydü. Ama bu maç Arjantin en azından bir refleks verebilir diye düşünüyorum. Yani burada bir 3 puan alıp kendini affettirebilir diye düşünüyorum. Messi'nin özellikle biraz daha liderlik yapıp takıma Arjantin'in çok hırslı, çok istekli oynamasını bekliyorum ben bu maçta. Meksika ön alanda 1-2 tane etkili oyuncu var. Lozano, Jimenez gibi. Ama Polonya maçında da gördük ki hücumda da çok etkili değil. Hani burada kontra atakta gol arayacak ama Arjantin bir öne geçerse bence burada skoru korumayı başarır diye düşünüyorum. Günün son maçı olduğu için ve hani bir tık Arjantin'in Suudi maçı da soru işareti olduğu için burada bu karşılaşmayı ben çok ana kuponuma almam. Keyiflik bir kuponuma koyarım en fazla. Maçı takip ederim diye düşünüyorum. Arjantin'in galibiyetini ben deneyeceğim burada. Yani dediğim gibi Arjantin'in burada bir refleks vermesi gerekiyor ve bir şekilde hırslı, agresif bir oyunla Meksika'yı mağlup edip en azından bir 3 puanla kendini son hafta Polonya karşısına atması gerekiyor diye düşünüyorum. En azından gruptan çıkma şansını devam ettirebilmek için. İddaada şu anda Arjantin galibiyet oranı 1.36, Avrupa'da ise 1.56. Dediğim gibi günün son maçı olması nedeniyle ana kuponuma koymam bu maçı ama alternatifte bir karşılaşmada ya da alternatifte bir kuponumda böyle değerlendirip bu maçı takip edebilirim. Sizlere de bu şekilde öneririm. Şimdi tahminlerimiz bu şekildeydi. Fransa-Danimarka maçının tekli korner tercihimizi de alalım. Böyle bir video kuponu da yapmış olalım. Tekli bahis. Dediğim gibi dileyenler 9.5 üstüne de gidebilirler burada. WhatsApp grubumuzda cumartesi günü bu maçların alternatif tercihlerini ve analiz yazılarını paylaşacağız. Ayrıyetten her maçı bir tane de canlı bahisimiz olacak. Nokta atışlarla cumartesi 4 tane canlı bahisi tamamlamaya çalışacağız. Yine pazar günü de hem 4 maçın analiz yazısı, ana tercihleri, alternatif tercihleri ve bunun dışında da gene pazar günü canlı bahisleri WhatsApp grubumuzda olacak. Link videonun açıklama kısmında ve videonun yorumlar kısmında mevcut arkadaşlar. Oradan gruba ulaşabilir, bilgi alabilir. Grup ücret fiyatlandırmasını sorabilirsiniz. Zaten hani uygun bir şeyi çevirdik. En azından hani belli bir kasaya sahipseniz, 1000 üzeri bir kasanız varsa grup ücreti çok ağımlı şanlı bir fiyat değil. Dünya Kupası'na sonuna kadar da tüm tercihlerden, tüm Dünya Kupası ile ilgili tercihlerimizden faydalanabiliyorsunuz. Güzel gidiyoruz şu anda orada. İnşallah devamında da bu şekilde gitmeyi hedefliyoruz. Dediğim gibi Fransa 8.5'tan aldım. Dileyenler 9.5'ta 1.90 oran var. 9.5'tan da deneyebilirsiniz. Hani ben direkt 8.5'u alayım, 9'u bulayım, keyfime bakayım modunda olacağım. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Videoda bir tercihimiz olsun diye bunu yaptım. Genel anlamda tercihlerimi ve tahminlerimi arkadaşlar sizlerle paylaştım. Buradan siz kendi değerlendirmelerinizi yapıp kuponunuzu oluşturabilirsiniz diyelim ve bahisimizi de alıp yavaş yavaş videomuzun sonuna da geliyorum. Unutmayın, bir skor sorusu sorduk. Bu skorumuzu, Fransa-Danimarka maçının skorunu videonun yorumlarına bekliyorum arkadaşlar. Buradan da bilen bir dostumuzu WhatsApp grubumuza alalım. Dünya Kupası tahminlerimizin hepsinden faydalansın diyelim. Tabii ki bir beğeni istiyoruz. O da neden? Yani şu tablo için bu kadar kötü bir turnuvada böyle güzel bir tablo kurmak, 16 tane ana bahisin 14 tanesini kazandırabilmek bence önemli bir şey. Hani takdiri hak eden bir şey. Sizlerden bu videoda en azından şu ekranda gördüğünüz görüntünün hatırına bir video, bir beğeni rica edeceğim ki bizi yeni arkadaşlarımıza ulaştırır. Hem biraz izlenmelerimizi de toparlar. Son haftalarda biraz izlenmelerimiz düşmüştü. Onu da biraz toparlamış olur. Hem de yeni arkadaşlarımız görür. Belki çok fazla para kaybeden dostlarımız var şu an Dünya Kupası'ndan. En azından onlara biraz daha az kaybettirebilme ya da kazandırabiliyorsak biraz kazandırabilmeye çalışırız ve onlara böyle bir faydamız olur. Bizim de bunu yapabilmemiz için sizlerin de o beğeni tuşuna bir basması gerekiyor. Çok fazla söylediğimin farkındayım ama çok fazla da ihtiyacımız var şu dönemde. Bu yüzden arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için de teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. İnşallah tahminlerimiz güzel gider. Şöyle bir 4'te 4 yaparız. İddaada 4 küsur oran var. Avrupa'da 6 küsur oran var. Neden olmasın diyelim. Tekli de değerlendirebilirsiniz. Seans seans takip edip içinize sinen bahisleri tekli de alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.